Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tercih dönemi. Tercih dönemi öncesi neler yapabiliriz, neler yapmamız gerekiyor, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz, ona biraz değineceğim. Kendim de tercih hatası yapmış biri olarak size bu konuda yardımcı olmak isterim. Çünkü yanlış yaptığınız bir tercih maalesef hayatınızın geri kalanına çok çok büyük etkiler yaratabiliyor veya sıkılabiliyorsunuz. Tekrar Y K S'ye hazırlanmak zorunda kalabiliyorsunuz. O yüzden tercih dönemi gerçekten çok önemli bir dönem. Tercih yaparken sizin tercih yapmanız gerekiyor. Ailenizin değil, çevrenizdekilerin değil. Özellikle sizin isteyip sevdiğiniz bir şeyi seçmeniz gerekiyor ki ileriki hayatınızda da daha çok mutlu olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak değinmek istediğim şey, tercih döneminde yaptığın tercih senin tercihin olsun. Yani sırf ailenden etkilendin diye bir tercih yapma. Sırf çevren bunu istiyor diye bu tercihi yapma. Sırf popüler diye bir bölüme gitme. Çünkü senin tercihin olmadığı sürece ve sen o bölümde ne kadar yüksek bir bölüm olursa olsun veya ne kadar popüler bir bölüm olursa olsun, sen o bölümü sevmiyorsan maalesef ileride de mutlu olamayacaksın anlamına geliyor. Tabii alıştıktan sonra sevme gibi bir ihtimal var ama bu ihtimal çok düşük bir ihtimal. Yani sevmediğiniz, istemediğiniz bir bölümü kesinlikle asla ama asla tercih listenize yer vermeyin. Asla ama asla tercih listenize yer vermeyin. Çünkü tercih listenize yer alan şeyler gelmesi muhtemel olan şeylerdir. Yani ne kadar düşük ihtimal olsa da gelirse mutlu olmayacaksan niye yazıyorsun yani? Gerçekten mutlu olmayacağın bir şey varsa onu yazmanın bir manası yok. Bundan dolayı sizin tercih yaparken özellikle sevdiğiniz ve istediğiniz bölümü seçmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, diyelim ki sevmediğiniz bir bölümü seçtiniz ve aileniz baskı yaptı veya çevrenizden bir baskı geldi ve siz de tercih ettiniz, dediniz ki bir şey olmaz gideyim, en kötü denerim falan dediniz. Diyelim ki okudunuz, ilk iki yıl güzel geçti, üçüncü yıl baktınız hiç hoşunuza gitmiyor. Bu sefer ne olacak? üç yılınız kaybolmuş olacak ve sevmediğiniz bir bölümden ilerlemek zorunda kalacaksınız. Belki de artık okuma hevesiniz kalmayacak veya üniversiteden soğuyacaksınız. Yani bundan dolayı tercih yaparken gerçekten kendi tercihinizin olmasına dikkat edin. Sevdiğiniz bölüm olmasına, sevdiğiniz meslek olmasına, ileride yapmak istediğiniz şeylere sizi ulaştırabilecek bir meslek olsun. Çünkü ileride yapmak istediğiniz şeyleri size vermeyecek bir meslek sizi ileride mutlu etmeyecektir büyük ihtimalle. Tabii mutluluk ileride aranacak bir şey değil. O yüzden bölümü okurken de mutlu olmanız gerekiyor, zevk almanız gerekiyor. O bölümden zevk almayıp mutlu olmuyorsanız zaten büyük ihtimalle o bölümü sevmiyorsunuzdur. Bundan dolayı seçtiğiniz bölüm gerçekten sizin için önemli olmalı. İkinci olarak değinmek istediğim şey ise şehir mi, bölüm mü? Çoğu kişi bunu soruyor. Güzel bir şehirde kötü bir bölüm okumak mı? Yoksa kötü bir şehirde, yani daha çok sosyal aktifliği az olan küçük şehirlerde iyi bölüm mü okumak? Yani bu ikisi arasında kalan çok kişi var. Bana kalırsa siz şehir seçmiyorsunuz. Gezmek isteseniz siz kendiniz gidip o şehirleri gezebilirsiniz. Yani dört yıllık bir macera için illa bir şehir için sevmediğiniz bir bölümü seçmek mantıklı değil bana kalırsa. Çünkü bölüm bence her şeyden önemli. İlk olarak bölümü seçersin, sonra şehri ona göre istediğin yerde seçersin. Mesela diyelim ki bölümünüz hukuktur. İstanbul hukuk mu, Ankara hukuk mu derseniz böyle şehir ayrımı yapabilirsiniz. Ama üniversite kalitesi hemen hemen aynı gibidir. Yani arada fark yoktur. Öyle bir seçim yapıyorsanız yapın. Diyelim ki elektrik elektronik mühendisliği istiyorsunuz. Diyelim ki İstanbul'da gelmiyor ama Bursa'da geliyor bölüm.
Ama siz İstanbul'da okumak istiyorsunuz. İlla İstanbul'da okumak için elektrik elektronik yerine farklı bir bölüm okursanız bu sefer o bölümde mutlu olmayacaksınız. Yani dört yıllık bir heves için belki de ileriki elli yılınızı tehlikeye atmış olacaksınız ve mutsuz olacaksınız büyük ihtimalle. O bölümden zevk almıyorsanız zaten mutsuz olmanız muhtemel. Bundan dolayı sizin sevdiğiniz ve istediğiniz bir bölümü seçmeniz gerekiyor. O yüzden şehir ayrımı yapmak yerine bölümü ilk başta belirleyin. Bölüme göre şehir ayrımı yapabilirsiniz. Şimdi üniversitenizi seçerken diyelim ki bölümünüzü belirlediniz ve bu bölümle ilgili diyelim ki yurt dışı ile ilgili bir planınız var ve bölümünüzü seçtiniz. Bölümünüzün yurt dışına olan olanaklarını kesinlikle araştırın. Yurt dışı gibi bir planınız varsa bölümü bu konuda da araştırmanız gerekiyor. Özellikle üniversitelerin programlarına bakın. Mesela Erasmus programlarına kesinlikle bakın. Bazı üniversitelerin Erasmus programları gerçekten çok güzel oluyor. Mesela İspanya'ya yolluyorlar, İtalya'ya yolluyorlar, ne bileyim İngiltere'ye yolluyorlar. Baya baya fırsatlar var ve kolay yollayan üniversiteler de var. Mesela size şöyle bir örnek göstereyim. Diyelim ki Ankara Hukuk okuyorsunuz veya Kırıkkale Hukuk okuyorsunuz. İkisinin arasında puan farkı çok var. Kalite olarak da çok fark var. Ama mesela diyelim ki Ankara Hukuk'ta Erasmus yapmak istiyorsunuz ve Kırıkkale Hukuk'ta Erasmus yapmak istiyorsunuz. Kırıkkale Hukuk'ta çok daha basit oluyor. Çünkü Kırıkkale Hukuk adamlar çok İngilizce istemiyor. Yani hemen hemen yetmiş beş seksen alsanız İngilizce sınavlarından Erasmus'ta ilk az sıraya girebiliyorsunuz. Ama Ankara Hukuk'ta maalesef herkes yüksek yapıyor. Yani çok kaliteli öğrenci olduğu için ve yurt dışına çıkmak isteyen çok kişi olduğu için burada bu sefer kalite farkı olduğu için daha yüksek puanlarla gidebiliyorlar Erasmus'a. Mesela İngilizce orada doksan beş yüz civarı yapıyorlar. Öyle gidiyorlar Erasmus'a. Yani o yüzden yurt dışı imkanlarını araştırın. Ona göre gerçekten yurt dışına kesin gitmek istiyorsanız ve garanti gitmek istiyorsanız ona göre de bölümünüzün şehrini veya üniversitesini öyle seçebilirsiniz. Şimdi şehrin konumu önemli mi? Yani şehrin konumu kesinlikle önemli. Yani şöyle, diyelim ki istediğiniz bölüm üç dört şehirde birden geliyor ama hangi şehri seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Yani konumu güzel olan bir şehir seçseniz ve birazcık daha sosyal aktivitelerin fazla olduğu bir şehir seçerseniz sizin için daha iyi olur. Örneğin size şöyle bir örnek gösterebilirim. Mesela Kocaeli Üniversitesi. Kocaeli Üniversitesi Bursa'ya yakın, Yalova'ya yakın, sonra İstanbul'a yakın, İstanbul'a çok yakın. Yani bu konuda konumu çok iyi. İsterseniz İstanbul'a gidip İstanbul'dan Ankara'ya hızlı trenle de geçebiliyorsunuz. Ya bu konuda gerçekten çok güzel bir konumu var. Gezmek isteyenler, mesela diyelim ki şehir şehir gezmek istiyorsunuz, İstanbul'u görmek istiyorsunuz veya farklı yerlerde arkadaşlarınızla aktiviteler yapmak istiyorsunuz. Üniversitenin konumu bu konuda önemli oluyor. Yani sırf konum iyi diye üniversite seçilmez. Kesinlikle akademik yapıyı araştırın. Hocaların sınavları nasıl olduğunu araştırın. Maalesef bazı okullarda hocalar çok sıkıntı çıkarabiliyor. Sıkıntı çıkaran hocalara denk gelmek istemiyorsanız araştırın biraz. Ona göre de tercih yapabilirsiniz. Gerekirse istediğiniz üniversitenin, istediğiniz bölümün öğrencileriyle iletişime geçmeye çalışın. Instagram hesaplarına falan bakabilirsiniz. Yani birçok üniversitenin zaten Instagram hesabı var. Gidin oradan öğrencilerin profillerine bakarak zaten sizin bölümde olan birini bulursanız her türlü iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olacaklardır. Ben öyle yapıyordum açıkçası. Yani gidip üniversite hakkında bilgi almak istiyorsam üniversitenin Instagram hesabına giriyordum ve oradan beğenenlere falan bakıyordum. Yani aktif olan kişilere bakıyordum. Girip benim bölümden biri varsa tamam giriyordum, şey yapıyordum. Ona mesaj atıyordum. Genelde de yardımcı oluyorlardı.
Sağ olsunlar çok da şey yapmıyorlar. Yani size yardımcı oldular her türlü. Sırf üniversitenin şehri, şehri iyi diye, konumu iyi diye üniversitede seçilmez yani. İlla akademik yapısına bakmanız gerekiyor. Yurt dışı imkanlarına bakmanız gerekiyor. İstediğiniz şeylere uygun bir üniversite mi veya hocaları kaliteli mi, prof sayısı ne kadar? Mesela bazen profesör sayısı gerçekten çok önemli olabiliyor. Bazı üniversitelerde hiç profesör bile yok. Yani profesör olmayan bir üniversite maalesef çok size bir şey katmayacaktır. Yani birazcık akademik yapılanması da önemli bu konuda. Yani ona da bakabilirsiniz. Şehrin konumu zaten gezmek yönünden iyi olabilir. Sosyal ortam yönünden iyi olabilir. Network yönünden iyi olabilir. Network olayı çok önemli. Üniversitede edindiğiniz arkadaşlıklar ileride sizin iş hayatınızda çok büyük etkiler yaratabilir. Örneğin bir yazılım mühendisliği okuyorsunuz diyelim. Üniversitede diyelim ki sınıfınız iki yüz kişi. O iki yüz kişiyle tanıştıktan sonra iki yüz yazılımcı arkadaşınız oluyor. Yani bunlarla birazcık arayı çok bozmasanız, yani ufak tefek bir bağlantılarınız bile olsa Türkiye'nin her tarafından yazılımcı arkadaşınız oluyor neredeyse. Çünkü üniversite çok büyük bir yapı. Türkiye'nin her bir yerinden insanlar geliyor. Bu yüzden network oluşturabilirseniz Türkiye'nin her yerinden arkadaşınız olabilir. Yani bu yönden sizin için avantaj olabilir. Her türlü işinize yarayacaktır yani. Yani tabii illa böyle samimi olmanıza bile gerek yok. Emin olun. Sadece biraz konuştuysanız bile, isimlerinizi birbirinizin biliyorsanız bile ileride bir şey oldu mu aradınız mı o şehirde bir arkadaşınız olur. Veya diyelim ki sizin arkadaşlarınızdan biri çok büyük bir yazılım firmasında çalışmaya başladı. Bir arkadaşınız da yazılım mühendisliği yanınızda okuyor diyelim. O ileride şey yaptı, çok büyük bir firmada işe başladı diyelim. Sizi kendi referans göstererek işe aldırabilir mesela. Yani en ufak örneği bu diyebilirim. Yani düşünsenize bir tane arkadaşınız var, size referans oluyor ve iş bulma imkanınız çok daha artıyor. Yani bu konuda network çok önemli bence. O yüzden biraz network edinebileceğiniz ve biraz sosyal ortamı olan yerler tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Bir de şöyle bir şey var. Hepimiz üniversiteye bir meslek için gidiyoruz. Ama üniversiteye gidince insan birazcık bakış açısı değişebiliyor. Fikirleri değişebiliyor. Zihniyeti değişebiliyor. Yani her şeye eskisi gibi bakmayabiliyorsunuz. Çünkü kendinizi bir konuda geliştirmeye başladığınızda etrafınızdakilerden çok farklı olduğunuzu fark edebiliyorsunuz üniversitede. Yani herkesin farklı bir yapılanma içinde olduğunu görebiliyorsunuz. Türkiye'nin doğusuyla batısının arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Karadeniz'le Akdeniz arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Kültürel yapıyı görebiliyorsunuz. Yani gelişmişlik seviyesini görebiliyorsunuz. Bazı şartların iyi olup iyi olmadığını görebiliyorsunuz. Gerçekten üniversite çok zengin bir kültüre sahip bir yapı diyebilirim. Ama tabii bunu değerlendirebilene, herkes bunu yapamıyor. Üniversitede güzel bir network edinebilirseniz, her türlü Türkiye'nin her bir yanından güzel bir arkadaşlıklarınız olursa ileride de bu işinize yarayacaktır her türlü. Ki sizin zihniniz de bu yönde gelişiyor. Örneğin üniversiteye gidiyorsunuz, bir bölüm için gidiyorsunuz. Diyelim ki ben hukuk okuyorum. Abi ilgim farklı şeylere olabilir. Kulüplere katılarak veya arkadaşlarımla iletişimde olarak farklı bölümlerden arkadaşlar edinerek hangi bölümün bana uygun olup olmadığını bile kendimce birazcık daha sorgulayabiliyorum diyebilirim. Şöyle düşünün. Mesela ben hukuk okuyorum ama pek ilgim yok diyelim. Ama yazılımcı bir arkadaşım var. Aa, yaptığı şeyler çok hoşuma gidiyor. Geçmişte ben de yapmak istemiştim diyelim. Ama baktım yazılımda şey yapılıyor. Yazılımda pek diplomaya bakmıyorlar. Yaptığın projelere bakıyorlar. Bakıyorsun ilgin bir anda ona kayabiliyor. Bu kayan ilgin sayesinde Farklı bir meslek de edinebiliyorsun veya ileride yaptığın şeyler bile değişebiliyor. Diyelim ki ben üniversiteye bir öğretmen olmak amacıyla girdim. Ama baktım ki üniversitede çok fazla imkan var. Gittim yurt dışında farklı şeyler yaptım. Farklı farklı işlerle ilgilendim. Bir baktım öğretmenlik dışında çok farklı bir işle ilgileniyorum. Yani o yüzden üniversiteyi birazcık bu konuda geniş tutmak gerekiyor. Üniversiteyi birazcık daha geniş görmek gerekiyor. Yani bu fırsatları değerlendirmek gerekiyor. O fırsatlar her zaman ayağımıza gelmiyor. Yani o yüzden üniversiteyi seçerken güzel bir üniversite seçin ve imkanlarına kesinlikle bakın. Bu fırsatları kullanmanız için de zaten üniversite dört yıl beş yıl sürüyor. Yani bu dört beş yıl içinde de o imkanların hepsini kullanabilmeniz gerekiyor aslında. Çoğu kişi bunları kullanmıyor. Yani geliyor lay lay lom geçip gidiyor. Sonra diyorlar ki üniversite insanı geliştirmiyor. Halbuki çok fazla imkan var ama değerlendiren çok az insan var. Yani sadece kulüplere bile katılsanız o kulüplerin bile size faydası olacaktır diye düşünüyorum. Yani son olarak şöyle bir şey değinmek istiyorum. Bu tercih döneminde sizin kendi fikirleriniz, kendi tercihleriniz olması gerekiyor. Bunu zaten başta da değindik. Yani gerçekten içinizden, kalbinizden ne geliyorsa ona gidin. Gerçekten bak size samimi olarak şunu söylüyorum. Kalbinizden gelen bölüme gidin. Ama tabii ki de böyle boş bölümler okumak çok mantıklı olmayabilir. Diyelim ki boş bir bölüm var. Abi kesinlikle atanmayacağım belli veya bir iş imkanı Türkiye'de çok az. Yani böyle bir bölüm okumanın mantığı da yok. Eğer sadece o öyle bir bölüm okumak için okuyorsanız, yani öyle olunca sadece aileden uzaklaşmak istiyorsanız veya birazcık kafa dinlemek veya farklı şeylerle ilgilenmek istiyorsanız böyle bölümler seçilebilir. Örneğin İstanbul'da bir bölüm seçersin. İstanbul'da farklı işlerle ilgilenebilirsin. Kendi şehrinde farklı şeylerle ve ailenden uzak bir şekilde istediğin şeylerle ilgilenebilme fırsatın olabilir. Bunun için de seçilebilir tabii ki de. Ama sırf okumak için veya meslek sahibi edinmek için boş bölüm okumak çok mantıklı değil. Öyle bir şey olursa ben size şöyle bir öneri sunabilirim. Gerçekten istediğiniz bir bölüm gelmiyorsa veya sevdiğiniz bir bölüm gelmiyorsa, çok boş bir bölüm önünüzdeyse, mesela gerçekten boş, elle tutulur bir bölüm değilse mezuna kalmanızı daha çok öneririm açıkçası. Yani sınava tekrar hazırlanmanız için çok daha iyi bir şey de olabilir ama çok kötü bir şey de olabilir yani. Bunu da düşünmek gerekiyor. Çünkü düşünsenize sevdiğiniz bir bölüm var, ona gitmek istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz ama aileniz izin vermiyor. Diyor ki daha yüksek bir bölüme git, mezuna kalıyorsunuz. Böyle bir şey de olursa çok saçma olur sizin için. Yani sevdiğiniz bir bölüm varsa gidin. Yani gerçekten gidin. Çok bekletmeyin. Zaten üniversitede şöyle bir şey var. Herkes bir iş bulamıyorsunuz ama genelde kendi gerçekten geliştirip o işe kendi adayan insanlar genelde iş bulabiliyor. Yani sırf akademik müfredatla geçinmeyen, yani farklı şeyler yapan, makaleler okuyan, yani ne bileyim kendi geliştiren, İngilizcesini geliştiren, farklı kültürler görüp farklı bir vizyona sahip olmaya çalışan insan zaten boş kalmaz genelde. Her türlü bir iş bulur veya kendi işini kendi yaratır. Yani bundan dolayı bence bu konuda çok tereddüt etmeyin. Sevdiğiniz bir bölüm varsa gidebilirsiniz. Bundan dolayı mesleği seçerken çoğu şeye dikkat etmek gerekiyor. Bana kalırsa çok araştırın, çok insanla görüşün. Üniversitelerden, her üniversiteden öğrenciyle konuşun. Aklınızda olan bölümle ilgili birçok öğrenciyle konuşun. Yani sadece bir öğrencinin görüşüne bakmayın. Bir sürü öğrenciyle konuşun. Hepsini mesaj atın, gerekirse darlayın. Yani bir şey olmaz. Bir aylık darlamadan, bir aylık insanlarla haşır neşir olmadan bir şey gelmez. Sadece iyi araştırın ve size en iyi gelen mesleği seçmeye çalışın. Sevdiğiniz mesleği seçmeye çalışın. Herkes için hayırlısını diliyorum. Umarım herkes istediği bölüme yerleşir. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Yani abone olup bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum.